Cansın. Civcivle fare birbirlerine bakıyorlar uzaktan uzaktan. Korkarlar mı acaba birbirlerinden?
Yok.
Korkmazlar mı sence?
Baba, biz divdivi
Babacığım. Hı.
farenin yanına koyalım.
Yanına mı koyalım?
Hı hı.
Bakalım bir uzaktan birbirlerine baksınlar. Ne yapacaklar acaba? Bak bak bak, yaramaz fareye bak. Şşt. Aa bak, civcive bak. Civciv gagalıyor Cansın. Civciv fareyi rahat bırak ya. Dur babacığım dur. Bak gagası acıtabilir. Yaramaz civciv seni gidi yaramaz seni civciv yaramaz civciv.
Gel buraya div div. Gel buraya div div.
Civciv eyvah. <laughs>
Hı hı.
Hop fare çıkacak. Eyvah.
Fare kıkıdak.
Fare çıkma. <laughs>
Fare kıkıdak. Fare kıkıdak. Fare kıkıdak.
Eyvah. Civciv içeri giriyor.
Dim dim ha. Dim dim.
Eyvah. Civciv içeri girdi Cansın.
Niye girdi?
Bak yaramaz civciv seni.
Baba.
Efendim oğlum.
Div div de içeriye girsin.
Cansın civciv yaramazlık yapıyor ya.
Baba.
Efendim oğlum.
Div div de içeriye girsin.
Demek ki Cansın civcivle fare bir arada birbirlerine zarar verebilirmiş değil mi babacığım? Gel hadi fareyi yerine koyalım o zaman.
Dibi.
Gel fare. Babacığım efendim.
Bunu bana ver.
Senin eline mi vereyim? Al babacığım. Bak Cansın bana. Ama yukarıda tutarsan düşebilir fare. Yazık, üzülür o zaman.
Oy.
Hı. Oy. Civciv de bir şey yapmıyor da gagalayacak ki. Bak bak bak, boncukla oynuyor Cansın. Yaramaz civciv.
Dik dik dik.
Hop.
Div div.
Civciv girme içeri. İçeri girme.
Baba. Baba.
Efendim oğlum.
Div div de içeriye girsin.
Civciv içeri girerse fareye zarar veriyor sanki. Baksana. Bak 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 bak. Civcive bak, yan yana geldiler.
Yan yana geldiler.
Eyvah.
Yana yan geldiler.
Evet, yan yana geldiler.
Div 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 div.
Dur oğlum. <laughs> Hı, civciv çıktı. Şişt. Yok ya, civciv bu fareye zarar verecek Cansın. Hadi gel. Kalsın mı orada?
Fire, fire, fire. Baba, fire.
Efendim oğlum.